Yatırım Finansman.
Finansman Strateji ve Yatırım Danışmanlığı uzmanı Berna Önsel bu sabah bizlerle birlikte. Günaydın Berna, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Berfin, günaydın Şerif Bey.
Hoş geldiniz, evet.
Teşekkür ederiz. Şimdi Borsa İstanbul'la başlayalım istersen Berna. 9279 kapanış. Bu seviyeler kritik zannediyorum. Takip ettiğiniz seviyeler. Bilanço dönemine baktığımız zaman da şöyle bir eksik söylersem lütfen sen ekle ama Vakıfbank ilk çeyrek bilançosunu açıkladı. 20 milyar TL net kar elde etmişler. Yine Petkim ilk çeyrekte zarar açıkladı. Doğan Holding zarar açıkladı. BİM'in ilk çeyrekte net karı 2,7 milyar TL olmuş. Pegasus da yine beklentiden düşük zarar açıklamış. Bilanço döneminde çok keyifli geçmiyor gibi ama ne dersin, haftalık kapanışa dair beklentin nedir Borsa İstanbul'da?
Şimdi biz haftaya zayıf başladık. Esasen bahsettiğin gibi senin de bilanço döneminde net bir katalist oluşturacak etmen oldukça zayıf olarak gerçekleşti. Fakat dün gelen bilançolar, özellikle Türk Telekom, Migros bilançoları, ek olarak da dün akşam senin de bahsettiğin gibi Vakıfbank'ın bilançosu endekslerde bir miktar daha nefes alacak bir alan yaratmış durumda. Buna ek olarak da gelişmekte olan ülke CDS'lere ve yine 10 yıllık tahvil faizlerine baktığımızda borsadaki sınırlı da olsa bir diğer katalistin bu taraftan da geldiğini şu an için görür nitelikteyiz. Dün tabii endekse beta etkisine baktığımızda Türk Telekom haricinde özellikle enerji şirketlerinde Tüpraş özelinde de bir hareket vardı ve yine enerji şirketlerindeki hareket de endeksi etkileyen etmenlerden bir tanesiydi. Hacim tarafında da aylık ortalamanın üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. 9230 seviyesi esasen endekste Nisan ayından bu yana aşılmakta zorluk çekilen bir seviyeydi. Hem bilançoların etkisi, ek olarak da yabancı raporların daha etkisiyle beraber dün endekste hacimli yükselişte bir kapanış yaptık. Tabii kritik bir direnç seviyesine gelmiş bulunuyoruz. Nisan diplerine yeniden bir onay almak için geri çekilmenin ardından endekste kritik direnç seviyelerini test ediyoruz. Şu anda yukarıda 9340 seviyeleri bugün izleyeceğimiz seviyeler. Fakat dünkü alımların bugün bir satış fırsatı olarak görülmesi halinde ise yeniden 9200 altına bir gerileme ve 9110 seviyelerinin de test edilebileceğini bugün üzerinde düşünüyoruz. Bugün veri takvimi sakin olarak karşımıza çıkar nitelikte. Dışarıda çok fazla FED Başkanı'nın açıklamasını takip ediyor olacağız. Rusya'da bugün Zafer Günü tatili ve Ukrayna'da bu tatil nedeniyle 3 günlük bir ateşkes ilanı mevcut. Yine veri takviminden devam edecek olursam bugün ABD ve Çin görüşmeleri başlıyor olacak İsviçre'de 9-12 Mayıs arasında. O yüzden odağımız bugün hem diplomatik gelişmeler, ek olarak da jeopolitik gelişmeler üzerinden hem içeride hem dışarıda şekilleniyor olacak.
Dışarı çıkalım bu jeopolitik risklerde demişken. Şimdi baktığımız zaman çok fazla aslında haber başlığı var. Ukrayna ile nadir elementler anlaşması imzalandığını duyurdu Trump.
Evet.
Bakıyoruz İngiltere ile bir anlaşma duyurdular. İngiltere Başbakanı da bu anlaşma ile ilgili işte tarihi olarak nitelendirdi. Bakıyoruz Putin, Xi Moskova'da görüştü. Trump daha fazla ticaret anlaşması yapmaya yakın izledi. Pakistan-Hindistan gerilimi patlak verdi bu hafta. Nitekim Hindistan-Pakistan gerilimi savunma sanayi hisselerini yükseltmiş zannediyorum. Bu dışarıdaki gelişmeler küresel piyasalarda nasıl fiyatlanıyor?
Çok teşekkür ederim. Senin de bahsettiğin gibi ya ben önce içeriden değerlendirmeye başlayayım. Hindistan-Pakistan gündemini dışarıya doğru da yavaşça geçeriz. Şimdi Coca-Cola, Türk Hava Yolları, havayolu şirketleri bu tarafta özellikle Coca-Cola'nın Pakistan tarafındaki satış hacminin de büyük olmasıyla birlikte ilk başta bir satış baskısıyla karşılaşan şirketlerdi. Ek olarak Euro'daki hareketlilikten de faydalanan şirketlerdi ama işte dış ihracatı fazla olması sebebiyle hem jeopolitik gerginlikler ek olarak da bu tarz gelişmelerden katı surette hızlıca etkilenen şirketlerde. Dışarıda bahsettiğim gibi savunma sanayi şirketlerinde bir ivmelenme gördük. Asya'daki bu gelişmeler tabii ki hem primleri yükseltiyor, petrol piyasalarındaki primleri yükseltiyor. Hem de son dönemlerde yayınlarda da bahsettiğimiz biz özellikle Çin-Tayvan arasında bir gerginlik beklerken Hindistan-Pakistan arasındaki şu an gördüğümüz sıkıntı da Rusya, Ukrayna, İsrail, Gazze ve akabinde artık Asya bölgesinde yayılmaya başlayan bir savaş işareti verir nitelikte. Bunun haricinde ise İngiltere ve ABD arasında senin de bahsettiğin gibi dün imzalanan anlaşma şu an tam kapsamlı ilk ticaret anlaşması Trump hükümetinin. Burada da kısa bir detaya değinmek gerekirse ABD İngiltere'den ithal edilen otomobil tarifelerini %27,5'tan %10'a düşürecek. Karşılığında ise İngiltere etanol gibi özellikle ilaç tarafına ve yine gıda tarafına bazı tavizler tanıyacak. Tabii Çin görüşmeleri de bugünden itibaren kritik. Diplomasi anlamında tabii artık bu noktaya gelmesi Trump hükümetinin ülkelerle görüşmesini şu soru işaretini de kafalarda oluşturuyor. ABD endeksleri özelinde yapılan bu düşüş yapay bir düşüş müydü Trump hükümeti tarafından? Bu konu başlığı da şu an yabancı medyada başlıklarda yer buluyor. O yüzden biz hafta sonu özellikle Çin tarafından tarifelere ilişkin %145'ten bir düşürme görürsek yeni haftaya pozitif bir ivmeyle başlayabiliriz. Fakat son görüşmelere baktığımızda ABD-Ukrayna arasındaki gibi Oval Office tarafından bir gelecek olan negatif haber akışı ise yeni haftaya sert ve volatil bir başlangıç bize getirecek. O yüzden hafta sonuna kritik bir giriş yapıyoruz aslında. Özellikle enerji emtiaları tarafında da kritik bir giriş yapıyoruz. Bu bağlamda da hafta kapanışında bir miktar yine haber hareketliliğini izliyor olacağız Berfin.
Peki. Çok teşekkürler. Sorunuz var mıydı bilmiyorum.
Çok yok.
Çok teşekkürler Berna.
Çok teşekkür ediyoruz
Kıymetli katkıların için ağzına sağlık.
Berna, sağ ol.
İyi hafta sonları şimdiden.
Sağ ol. Evet.
Yatırım